Trigonometrik fonksiyonların tek ve çift olma durumlarını inceleyeceğiz. Sinüs x fonksiyonuyla başlayalım. İnceleyebilmek için grafiğini çizelim. Evet, grafiğimiz geldi. Zaten bunu detaylıca çizmiştik. Tek fonksiyon neydi? Bir fonksiyon tek ise f eksi x eksi fx'e eşitti. Bunun biz sinüste de geçerli olduğunu zaten biliyoruz. Yani sinüs eksi x eksi sinüs x'e eşit. Bunun böyle olduğunu göstermiştik. Ve tek fonksiyonlar orijine göre simetrikti. Şimdi mesela şu noktayı alalım. Yani değerin bir olduğu nokta. Bunun ben orijine göre simetriğini aldığımda tam eşit mesafede gittiğimde yine bakın fonksiyon üzerinde bir noktaya denk geliyorum. Veya başka bir nokta alalım. Şu noktayı seçelim. Bu noktanın orijine göre simetriğini aldığımda bakın aynı mesafe gittiğimde yine fonksiyon üzerindeki bir noktaya denk geliyorum. Veya şöyle düşünebiliriz. Orijine göre simetride x y noktasının orijine göre simetriği eksi x eksi y noktasıydı. Yani hem y'ye hem de x'e göre simetri almış oluyorduk ardarda. Mesela şimdi ben bunun y'ye göre simetrini alsam şu parçanın yaklaşık olarak şöyle bir şey olacak. Bakın y eksenine göre simetrini aldım. Sonra bir de x eksenine göre simetri aldığımda yine fonksiyonun grafiğinin üzerine gelecek. Demek ki sinüs fonksiyonu orijine göre simetrik. Hatta şunları da dolduralım. Burası pi bölü iki idi. Pi bölü iki de bir değerini alıyordu. Burası pi, üç pi bölü iki ve esas periyot iki pi. Bundan sonra tekrarlanıyor. Yine bu tarafa doğru da gittiğimizde şeklinde yazabiliriz. Burası da eksi bir oluyor. Sonuç olarak sinüs fonksiyonun grafiğinden sinüsün tek fonksiyon olduğunu görmüş olduk. Sıra geldi kosinüs fonksiyonunu incelemeye. Önce çift fonksiyon nedir hatırlayalım. Ve biliyoruz ki kosinüs fonksiyonunda bu özellik var. Eksi yutuyor. Bunu daha önceden gösterdik, ispatladık. Ayrıca çift fonksiyonlar y eksenine göre simetriktir. Grafiğe baktığımızda y ekseni ayna gibi düşünürsek, bakın sağ taraf, sol taraf birbirinin yansıması. Demek ki kosinüs fonksiyonu y eksenine göre simetrik. Demek ki kosinüs çift fonksiyondur. Noktalar yardımıyla da bu simetriyi gösterebiliriz. Bakın şu noktanın y eksenine göre simetriğini alıyorum. Yine fonksiyonun grafiğin üzerinde. Buralar eşit. Bu noktanı da alalım. Dik olacak şekilde ekseni çiziyoruz. Eşit mesafe gidiyoruz. Nokta yine grafik üzerinde. Son olarak da bu noktanın simetrini alıyorum. Ve yine grafik üzerinde bir nokta elde ediyorum. Buradan da y eksenine göre simetri görüyoruz.
Sinüs ve kosinüs grafiklerini aynı koordinat düzleminde görüyoruz. Kırmızı olan sinüs x, yeşil olan kosinüs x. Aslında aynı grafikler. Dikkat ederseniz kosinüs x'in işte pi bölü iki kadar kaymış hali sinüs x. Bakın burası pi bölü iki. Pi bölü ikide sinüs bir iken kosinüs sıfır. O halde şöyle yazabiliriz. Kosinüsü ben pi bölü iki sağa kaydırdım. Sağa kaydırdığımda eksi işareti geliyordu. Neyi elde ettim? Sinüs x'i elde ettim. Kosinüs eksi x kosinüs x'e eşit olduğu için bunu şöyle yazabiliriz. Evet, bunun doğruluğunu grafik üzerinde de görmüş oluyoruz. Bunu daha önce yazmıştık. Eksen dönüşümlerinde bahsetmiştik. Aynı grafik ufak bir yer değiştirme ile bakın sinüs fonksiyonu tek iken kosinüs fonksiyonu ne oluyor? Çift oluyor. Aralarındaki tek fark yatay bir kayma. Sinüsü de pi bölü iki sola kaydırsak kosinüs elde ediyoruz. Onu da yazalım. X artı pi bölü iki. Bize neyi veriyor? Kosinüs x'i veriyor. Bunu biz eksen dönüşümlerinden de biliyoruz. Ekseni atıyorduk. Pi bölü ikide kosinüse dönüşüyordu. Sonra birim çembere bakıyorduk. X artı pi bölü iki yani pi bölü iki artı x. İkinci bölge. İkinci bölgede de sinüs pozitif olduğu için kosinüs x'e eşit.